Herkese merhabalar arkadaşlar. Metin2 TR Safir sunucusunun 29. bölümüne hoş geldiniz. Sıfırdan Şaman serisine kaldığımız yerden son sürat devam ediyoruz. Bu bölümde de sizlere güzel içerikler çıkarmaya gayret ettim. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. İyi seyirler dilerim. Bir önceki videoda karakteri tam anlamıyla elementler farmına bırakmıştım. Ne kadar parça elde ettim göstereyim. Çok iyi bir performans sergilemiyor karakterim şu anda ama ortalama her kahraman parçasından 5 deneme oldu şu an için. Bunun yanı sıra tombaladan elde etmiş olduğum hasılatlarda yine envanterimde 5 tane buz tılsımımız var. 2 tane şimşek, 2 tane rüzgar. Rüzgar tılsımları şu anda piyasada aşırı düşük. 1 won'un altına kadar düştü. Şimşek tılsımları 2,5 won, 2,75 arasında değişiyor. Buz tılsımları ise 7,5 won civarında şu anda pazarda. Yine zihin taşlarını biriktiriyorum. Bunları kendi eşyalarıma atıyorum genelde. Durum bundan ibaret. Ekstra ortalama 2 gündür karakter elementte kasıyor. Bir diğer yandan da şöyle bir karakter bırakmıştık önceki videoda yine AFK farmına. Dilerseniz o karaktere geçelim. Evet, çöl farmına Ninja karakterimizle yaklaşık bir 5 gün önce başlamıştık. Üzerinde şu anda 824 adet örümcek bacakları birikmiş. Yine üstü dolmuştu. Ben yan karaktere aktardım. Artı basma malzemeleri birikmişti. Yer kaplamaması için, envanterde boşluk olması için boş bir karaktere aktardım. Artı basma malzemeleri, kutsamalar, ıvır zıvır, yine büyülü bakır vesaire falan çok eşya var üzerimde şu anda. Maalesef bayrak dropları aşırı düşük. Şu ana kadar yaklaşık ne kadar oldu göstereyim süresini de. 6 gündür kasıyorum. 30 tane bayrak düşmüş sadece. Şu anda bayrakların fiyatı 10'lusu, yani 10'lu düşüyor bayraklar. 1,5 won civarında. Bacakları da en son pazara baktığımda 3,5 won civarında görmüştüm. Aşırı yapan olduğu için en son bir müzayedede, çünkü herkes Wayne aldı. Sürekli farm atan var yani çölde, öyle söyleyebilirim. Bunun yanı sıra element karakterlerimi kasmaya devam ediyorum. Şu anda loncamı da göstereyim sizlere hemen. 58 tane karakter var. Bunların hepsi element karakteri. Tabii 2-3 tane ana karakterler var. Onlar bazı arkadaşların karakterleri. 21 level olmasına da az kaldı bu arada. Loncayı da 21 level yaptıktan sonra element atımlarım başlayacak. Yine YouTube'dan gelen kahraman ve element için arttırmak isteyen arkadaşlar olursa oyun içerisinden veya YouTube topluluk kısmından bana ulaşabilirler. Bizim bir tane Art 0 cennet bileziğimiz vardı. Hatırlarsınız önceki bölümde Art 0'a basmıştık diye orada bir espri yaptım. Beğenen arkadaşlar da olmuş bu arada. Bileziğin son halini göstereyim sizlere. Şöyle arkadaşlar, Art 8'de bıraktım. En son Art 8 oldu. Araya böyle bir koyarım belki. 3-4 kere 8 oldu. Kutsamayla 9 attım, yandı. Kar şöyle yanıyor 9'a yani. Demirciyle de aynı şekilde geçmiyorlar. Kostümümü değiştirdim. 20 büyü hızı 10 SP absorbe getirdim. Silah fişime de 15 oklardan korunma şansı ve 20 büyü hızı. Başka da ekstra bir değişiklik yok. Şimdi pazarımızı bir oluşturalım. Üzerimdeki tılsımları pazara atacağım. Buradan gelen hasılatlarla da parayı katlayacağız. Ufaktan bir ticaret olacak bu videoda. Pazarı hazırlayıp geliyorum hızlı bir şekilde. Eşyaları pazara ekledim. Tılsımlar 7.38'den vurulmuş en son fiyatı. Ben de aynı fiyattan attım. Şimşekler 2.5'tu. 2.75'e salladım. Düşmüş biraz, piyasasında biraz azalma olmuş. Rüzgar tılsımları 50-60 M civarındaydı. 70'e salladım. Yumurtalar da bu şekilde, bir adet de zümrüt vardı. Zümrüt'ü ekledim. Şimdi ekstra ben şu eşyaların hepsini pazara ekleyeceğim arkadaşlar. Yakın zamanda bir iyileştirmeci şaman kasacağım. Hatta kasmaya başladım. Şu anda bir 50 level oldu. AFK bir şekilde kasıyorum o karakteri. Bu eşyaları da satacağız. Pazarı da oluşturdum. 1.5 fondan 6-7 sekli ruh kristali bilekliği aldım pazardan. Gayet uygundu. Hemen çektim. Depomda iki tane kutsama var. Yine efsunlarını değiştireceğim bunun. ETB karakterlerindeki Noel Baba sandıklarından birkaç tane efsun çıkmıştı. Efsun'u değiştiririz. Bu bileziği niye aldım? SP yenileme şansı veriyor. Mana çok yediği için karakter. Artık bu bileziği geçeceğiz. Yani dursun. İleride kullanırız farklı yerlerde de. Lazım olacak bize. En büyük ihtiyacımız mana, yani SP. Özellikle şaman karakterinin. İki tane kutsamayla 6-7'sini değiştireceğim şimdi. İlkini gönderdim büyülü STR 50 geldi. Tam aradığım efsundu. 2 saniye boyunca da buzun gücü var. Vallahi böyle bir şans yok ya. Gerçekten çok şanslıyız her videoda olduğu gibi. Tekte de yani yakalamak efsane oldu. Bunun arsını basacağım. Biraz da Efsun deneyelim ya da bu şekilde kalsın. Arsını basalım. Efsun'u sonra hallederiz. ETP karakterlerin üzerinde birkaç tane Efsun vardı söylemiştim. Bir değişelim bakalım. Atalım. Hop ne geldi? 2 kat eşya, 20 hayvan, 10 büyü. Kırık geldi maalesef. Başka karakterde de bulabilirsem gelirim tekrar değiştiririz. Bir adet de bu karaktere Efsun nesnesi çıktı. Tekrar veriyorum. Hadi ver şöyle elit bir şey. Vurdum. 10 EP absorbe, 6 ölümsüz, 10 rüzgar, 10 hayvan, 3 delici. Ya 2-3 tane element verse aslında güzeldi ama tamam, en azından 10 EP absorbe geldi. HP yok ama ya işte HP olması da şart. HP istiyorum buna ben. HP olmadan kullanılır mı? 10 rüzgarı da var aslında da. Ya da kalır ya. Kalsın kalsın. HP absorbe önemli çünkü. Tamam, bu şekilde kalsın şimdilik. Arkadaşlar pazardaki bütün buz tılsımları satılmış. Şimdi diğer karakterde kaldığı için ekran. Parayı üzerime çektim. İndirim yapmıştım. Biraz piyasa düşmüş haliyle. Tamam, bu parayı artık değerlendireceğiz. Harcamayacağız gerekirse de. İnşallah ruh kristalini basarken parayı kaybetmeyiz. Bugün Ayşe etkinliği var. O etkinliği de değerlendireceğim bir şekilde. Gerekirse bir tane karakter açacağız şimdi. Şamanın yan karakterini. Onu da çöle atacağım. Vayne'imiz de var. Çölde ufak tefek biraz sandık kassın. O sandıklardan çıkan parşömenlerle de bu bilekliği 8-9 yaparım. Efsun'u da duruma göre değiştiririz. Şu an için idare eder. 10 rüzgar 10 EP absorbe kalsın. Koleksiyonumuza bir item daha eklendi. Bu arada şu bilezik benim eski karakterlerimde kalmış. Çok önce almıştık. Bu bileziği de kullanırız ya. Dursun bir yerde, bir şekilde kullanırız veya pazara atarız. Kuşakları gezerken 20 emişli bir kuşağa denk geldim. 10 won'dan atılmış. Emsallerine baktığım zaman da en düşük 12.5'tan var. Bunu alacağım. 12 won'dan atacağım. 2 won'luk bir ufak karımız olacak. 12'den atalım ya. Hiç uğraşmayalım küsuratla falan. 2 won güzel bence. Ruh kemerleri 20 won'a kadar çıkmış. Aşırı pahalı. Bugün ay ışığından sonra muhtemelen ruh kemeri basımı da yapacağım.
Kendi karakterimin kullanmış olduğu ruh kemeri de artı 7. Bunun da canavarlarını falan ekleyeceğim. En azından biraz daha atağımız artar. İki tane şimşek tılsımı vardı pazarda. Onlar da satıldı 4 fondan. O parayı da üzerime çekeyim hemen. Tılsımlarla böylelikle bitirdik. Ufaktan ticaret işlerine başlayacağım artık. Paramızı kasmamız lazım. Yakın zamanda da kahraman atımlarımız olduğu vakit paramızı katlayacağız. Artık eşyalarımızı değiştirmemiz lazım. Özellikle simyaları. Arkadaşlar şimdi bir tane yeşim alacağım. Biraz piyasa altı ama takmalık yeşim. Mitsi yeşim. 9.5'a anlaştık arkadaşlar. Nerede? Atmalık fiyatı zaten 9.60 şu anda pazardan. Kurarsa çekeceğiz arkadaş. Kursun bakalım. Zero yant. <laughs> Bir almaz umarım. Ticle alam. Başkası çeker. Hayırlı olsun arkadaşlar. Aldık. Tamam kanka. Aldım. Teşekkürler. En düşük zaten 9.75'ten var pazarda. Yeşim şöyle. Benim kendi kullanmış olduğum da yeşim aynı. Eyvallah. Sağ olsun arkadaş verdi. Tabii biz de ticaret için yani bunu aldık. Kaçtan koyarım pazara? Yani emsali şurada vardı. Biraz dursun. 12.89'a atılmış bir tane. Bir tane daha var 12.84'ten. Tamam, bunu biz kaça satarız? 12.5'a atarım pazardan. Yalandan bir 3 won'a yakın bir karımız olacak. Diğerleri satılsın. Belki piyasa biraz daha yükselir. 13.5'lara kadar çıkar. O zaman kurarız. 1.5 won'dan şimşek tılsımı alıyorum. 2 won'a biraz önce satmıştım. Şunu da çekeyim. 2 won'dan satarız ya. 1.90'lığa gerek yok. Bir tanesinden 50 M, diğerinin ise 25 M'li bir ufak bir yank gelecek. Şunu da 2 won'dan at gitsin. Birazdan satılır. Dün almış olduğum yeşim satılmış. Totalde 16.5 won'luk bir satış var. 1.5'tan ve 1.90'dan şimşek tılsımı almıştım. Onlar da gitmiş. Yine tekrar paramız bir 31 won'lara çıktı. Şu kuşağı aldık ama satılmadı. 10 won'dan almıştım. Muhtemelen geri 10 won'a geri atarım. Bugün tombalalardan güzel hasılatlar elde ettik arkadaşlar. İki karaktere de astabel çıkardım. Şansa bala. Hiç beklemiyordum yani böyle büyük ödül almayı ama şansımız ilk defa yaver gitti tombala konusunda ve iki tane güzel bir ödül aldık. Kahraman parçaları da her parçadan 400'er tane oldu. Hatta 450'ye yaklaştı. Neredeyse 9 denemelik var hepsinden. Kasmaya devam ediyorum. 22 günü kaldı. Bir haftadır elementlerde kasıyoruz. Bu karakterle de bu kadar oluyor. Şöyle bir iki hafta daha kasarım muhtemelen. 10 güne kadar düştükten sonra başka bir farma geçebiliriz şamanla. Arkadaşlar 2 won değerinde biraz bitki topladım. Bunları şimdi pembe şebneme çevireceğim. İlk defa şebnem denemesi yapıyorum. Eğer güzel sonuçlar elde edersek bir 5 wonluk şebnem çevirmeyi planlıyorum aslında. 10 dakikalık 20 delici çıkarsa yine bir deneme yaparım. Şöyle ilk olarak şeftalileri bir çevirelim. Bu şişe yetmezse yine alacağım. 50'li veya yüzlü yüzlü yapalım. Yüzlü yüzlü çevireceğim şuradan. İnşallah güzel bir sonuç elde ederiz. Şöyle hızlı hızlı vuruyorum. Tam sayıda almışız. Umarım bir 20-10 verir. 2 won para harcadık buraya. Hadi bakalım. Şöyle aşağıdan başladım. 10'a 2 dakikalık. 10'a 10 çıkmış. 20 10 olsaydı çok güzel karımız vardı. 3'e 12. Yine 2'ye 10. 5'e 8. 3'e 20 çıkmış. Tüh. Sonuncu da 1'e 5. Belki şuradan biraz kar elde etmiş olabiliriz. Bütün parayı kurtarmış olabiliriz. Bir bakalım şunun fiyatına. 5'e 20 olsaydı kesin kar etmiştik ama 3'e 20'de para eder diye düşünüyorum. Bir pazara bakalım. Şu da belki satılır. Şunların pek bir değeri yok ama bunları da atacağım pazara. Yaptığımız masrafı Çıkardık. Şöyle baktığım zaman 1'e 100'lü 2'ye 20'ler 2 won. Bizimki de bir 2,5-3 won eder. 1-1,5 won civarında bir karımız oldu. Şunları da atarız yalandan pazara. Fena değil. 200'lüsü 1 dakikalığın 200'lüsü 2.55'e kurulmuş. Şurada vardı aynısından. Neredeydi o? Şurada mesela 200'lü 2 dakikalıklar 3,5 won. 155 tanesi 4 won. Ben de bir 2,5 won'a atacağım bu yüzlüyü. Başka da öyle satılabilecek var mı? Bunları da atarız öylesine. Çöldeki ninja karakterimin üzeri de bayağı bir dolmuş. 200'lü artı basma malzemeleri olmuş arkadaşlar. Şimdi bunları alacağım. Pazara ufaktan artık atacağım. Envanteri de doldu. 3 envanter açıktı. Pek fazla bir değeri yok ama pazara atalım. En azından birkaç won buradan bir şeyler elde ederiz. Bir de karakterin üstü boşalmış olur. Eğer yetmezse yan karakterinde de premium dükkanı pazarım vardı. Ona da kurabilirim. Yüzlü sandıklar falan da birikmiş yani. Bunlar da Goblin Event'ında satılıyor. Anahtarlar pek fazla çıkmamış ama şu sunucu kitapları falan güzel para ediyor. 161 tane de Ayşe sandığı kasmış dünkü event'ta. Madencilik kitapları da değerli. Bir de şimşek tılsım vardı. Bunun yanında 20 şeytanlı ametist küpe. Şu pek fazla para etmez. 20 ölümsüzlü de kristal küpe var. Birer won'dan atarız pazara bunları. Ivır zıvırları da ekleriz. Karakterlerin üzerindeki gaya paralarına şu an için dokunmayacağım. Ortalama dediğim gibi 5 karakterle tombala yapıyorum. 10K'yı geçti rahat bir şekilde elde etmiş olduğum gayalar. Beyaz bayrakları da aldım. Beyaz bayraklar şu anda onlusu da 1.5 won'a yaklaşmış. Piyasa yüksekken pazara atacağım. Tamam. Başka da öyle var mı? 200'lü biriken eşya yok. 21 gün 21 saat Vayne süresi var. Bu süre zarfında da güzel malzemeler elde ederiz. Bugün de 15 günlük Astrabel çıktı. Hemen göstereyim onu da sizlere. Bu karakterimde artık marka kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 15 günlük yağma. Yeni karakter iyileştirmeci Şaman'da da 15 günlük yağma çıktı. İlk defa büyük ödül aldım tombaladan. Üzerinde de başka eşya var mı? Yok, kalmadı. Bunlar ıvır zıvır bitkiler falan birikmeye devam etsin. 139 tane de büyülü bakır olmuş bu karakterde. Artı basımı yaparız. Şu izleri falan verelim. Bunlar da para ediyor. Öyle 200'lü var mı? Başka bir 200'lü eşyamız kalmamış. Deniz kızı sandıkları bayağı bir az atıyor aslında da ama neyse. Tamam. Şu master'ları da verelim. Bunları da atarız pazara. Örümcek bacakları maalesef çok düşmüş. Onlusu 12.5'a attım ya. 12.5'e attım, satılmıyor arkadaşlar. Aşırı piyasada şu anda aşırı örümcek bacağı var. Bunları bir pazara ben ekleyeyim. Güzel satışlar elde edelim buradan da. Pazarımda toplamda 530 emlik satış olmuş. Bacakların çoğunu sattım. Satıldıkça eklemeye devam ediyorum. Onlusu 12.5 emlere kadar düştü. Şöyle göstereyim sizlere. KS, <laughs> bir yank bir yank KS atan var yani, öyle pazar şu anda. Bütün parayı üzerime çektim. Bu parayla ne yapacağım? Yine bitki denemesi yapacağım. Bir de şöyle göstereyim sizlere. İksirler, enerji kristallerinin onlusu tanesi 25M'e geliyor. Dörtlüsü 1 won'a atılmış pazarda. 200 enerji parçaları da 11M. Yani her 200'den bir onlu çıkarabilirsek %50, %100 kar edebiliriz. Üçlüsü bile 1 won'a koyulmuş şu anda. Yani dörtlüsü 1 won ortalama. Çok mantıklı. Biraz şöyle bir 2-3 wonluk enerji parçası toparlayacağım. Bu enerji parçasında da güzel para var bu arada ama zaman lazım bunun için.
Sıfırdan başlayan arkadaşlar varsa aranızda enerji parçası elde ederek güzel paralar kasabilirsiniz. Ben biraz enerji parçası toplayıp geliyorum. Birlikte bir çevirelim. Bir 23 paket aldım. Bir paket de bizde vardı. 22 paket aldım pazardan. Buraya 2,5 won civarında bir para harcadım. 8 tane onlu alırsak parayı çıkarıyoruz. Yani bu kadar enerji parçasından da 8 tane onlu verir. 7'likler de verirse onlar da güzel para ediyor. Ben hızlı bir şekilde çevirip geliyorum. Birlikte bakalım. Kar mı edeceğiz, zarar mı görelim. Evet, son 3 çevirme aşırı başarısız geçti arkadaşlar. Sonlara doğru birkaç tane üst üste geçti. Çok başarısız geçiyor. Şu sondaki niye parladı anlamadım. Buna bir bakalım. <laughs> 1 çıkmış. 1 var mı başka? Herhalde büyük ihtimalle şurada 1 falan daha var. Şöyle 5'lik 21 tane elde etmişiz. 3'lük 8 adet, 18 tane 7'lik ve son olarak da 5 tane 10'luk var. Muhtemelen verdiğimiz parayı geri aldık. Şurası ve şurası yapmış olduğum masrafı çıkarıyor. Şu birliği at gitsin, kullanmayacağız. Şunu da elementlerde kullanırız. Bir bakalım pazara ne kadar ediyor bunlar. Hesaplamaları yapalım. Şu anda onların tane fiyatı 25M. 5 tane elde ettik. 125M yaptı burası. 7'liler ne kadar? 7'liler de ortalama 5-6M civarında. Şöyle toplu 7 var mı? Varsa ben de ona yakın bir fiyata atarım. Dörtlük kristalleri gördüğünüz gibi tanesi 25M'e denk geliyor. Üçlü 1 won'dan atan da var. 10 tane 7'likte 1 won. Yani hemen hemen verdiğimiz parayı geri çıkardık. 2,5 won civarında bir para geri aldık. Bizim yanımıza şunlar kar kaldı da bunların da herhangi bir değeri yok. Şimdi son üzerimde kalan yangada biraz daha bitki alacağım. Bir delicili şebnem daha üreteceğiz. Belki bu sefer 20-10 yakalarsak parayı katlarız. Toparlayıp geliyorum. Şebnemleri ayarladım, geldim. Toplamda bir 3,5 won civarında para verdik buraya. Şu anda pazarda 20'lik 10 delici şebnemlerin fiyatı 19 won. Çok güzel para gerçekten. Ama yanlış çevirmeyelim. Şuradan sim suyu yapacağız. Başka da var da şunları da halledelim hemen. Tamam arkadaşlar. Eksik almışım 2 şişe. Onu da alıp geleyim hemen. 200'ü deneyeceğim. Gelecekse de 200'lü 10 gelsin. Para da kalmadı bu arada. Pazarda da 2 tane beyaz bayrak satılmış. Onu üzerime çektim. 1 won bozduralım şuradan. Lazım olacak zaten. 1 won 5'e kurmuştum beyaz bayrakları da satılmış onlar da. Hadi bakalım. 200'lü 200'lü deneyeceğiz şimdi. Güldür yüzümüzü şuradan bizim. Hoppa. Sonuncuyla çevirdim. Fazla almışım şişeleri ya. Hesaplamada bir yanlışlık oldu. Sizce 200'lü 10 var mı? Bence var. 3'e 12. 10'a 15 gelmiş. Çok güzel. Tamam. Parayı çıkardık. 10'a 15 güzel para eder. Bir 20 15'e de efsi olur. Hadi verirsin. Sonuncu 1'e 20. Yaklaştık. Çok yaklaştık. Güzel. Tamam. Şu kurtardı bizi. 215. Bir bakalım fiyatına. Şebnem'de güzel para var gerçekten. Ah şu var ya, bir 5'e 20 olsaydı çok güzel olurdu. Şunlar da para eder herhalde. Şunun fiyatını merak ettim. Bir bakalım pazara. Arkadaşlar verdiğimiz parayı çıkardık. 10 dakikalık 15'ler 4 won civarında satılıyor. Vermiş olduğum masrafı çıkardı. Yanında 12'liklerde kar oldu. Yani 1-1,5 won civarında bir karımız var. Diğer şebnemlerden de deneriz. Bunları pazarımıza da ekleyelim. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Arkadaşlar bu arada Bir tane de 200'lü 1 dakikalık çıkarmıştık. 2,5 won'a kurulmuş pazara. %100 kar ettik buradan. Vallahi bu şebnem işinde güzel paralar var. Gerekirse bir 10 wonluk şebnem çeviririm. Duruma göre bakalım. Bunlar satılırsa yine şebnem işine girerim. Dün bir tane ruh kristali bilekliği almıştım. 6-7'sine tekte 50 büyülü STR 2 saniye boyunca buzun gücünü almıştık. Bunu elementerde kullanmak için aldım açıkçası. Biraz artısını yükselteceğim. Çok mana gidiyor. Karakter aşırı bir mana tüketiyor. Yani SP potu tüketiyor. Artı 7 artı 8 yapmaya çalışacağım birazdan. Tabi geçerse bu itemleri basması bazen çok kolay olabiliyor. Bazen de çile çektirebiliyor. Biraz uğraşalım. 7 yapınca 8'e birlikte deneriz. Tabii ki 7 olursa. Ben video dışında 7 yapmaya çalışayım. 8'e birlikte deneyelim. Vallahi bu itemden aletli çıktı. Artı 6'ya geçmedi şu an için. Videoya girdim. Artı 6 oldu. Hadi 7 ver. 7 verdi. 8 ver peşinden. Ah be. 8 olmadı. 7 olur musun? 7 de olmadı. Bu arada malzeme de bitti neredeyse. Artı 4'lere kadar düştük. Tekrar 5. 6 olmadı. 5 verdi. 6 verdi. Hop 7 olmadı. Şeytan hatırası. Yok, bu item de zorlayacak. Hadi son bir kez daha malzeme toparlayayım ben. Pazarda da yine satış olmuş. Onlu kristaller satılmış 1.25'ten. Kristal işinde de güzel para var. Biraz daha malzeme toparlayıp geleyim. Birkaç defa daha deneyeceğim. Bir de şu ay ışığı sandığı vardı benim yan karakterde, ninja karakterinde. Onları da açalım. Bir 200'e yakın var. Hatta üzerimdeymiş. Bunları bir açayım ben. Buradan çıkan parşömenlerle de deneriz. Sandıkları açtım. İçerisinden 10 tane parşömen çıktı. Gayet güzel. Biraz da kutsama elde ettim. Son paraya da biraz şeytan hatırası aldım. Geçerse geçer, geçmezse daha sonra deneriz. Acelesi yok. Amacım en azından bir artı 7 yapabilmek. Devam ediyorum. Güzel. Artı 6 oldu. 7 ver. Vermedi işte. Şurada 7'yi versen 8 olurdu. Artı 6'ya geçmiyor. 5'e de geçmiyor bu arada. Cennet bilezikten de zorlu bir itemmiş. Ruh kristalini aşırı kolay geçirdik. Ya her zaman diyorum arkadaşlar, bu Efsun ve artı 7 olunca zor geçiyor eşyalar. 7 oldu ve 8'imiz hayırlı olsun. Ulan <laughs> tekrar 7. <laughs> Tekrar 7 oldu. 8 hayırlı olsun. Tekrar 7. <laughs> Malzeme kalmadı. Ne eksik? Beyaz inci. Tüh. Hadi bir kez daha deneyelim. Başka da denemeyiz. Çok güzeldi ama yapamadık. Güzel geçti 7'ye. Bu arada haftalık Yohara görevleri de sıfırlanmış. Yarın 2 tane donmuş anahtarımızı bir de kutsamamızı alırız. 18 won cepte. Sura karakterimin pazarında da 2 won 120 m'lik satış olmuş. Envanterdeki bütün eşyaları kurmuştum. Bu paraya şimdi biraz beyaz inci ve artı basma malzemesi toplayacağım. Ruh kristali bilekliğiyle biraz daha uğraşacağım arkadaşlar. En azından bir 8 yapmak istiyorum. 9'da da bir tane demirci el kitabı var. 9'da da deneriz 8'e geçerse. Biraz malzeme takviyesi yaptım da kutsama kağıtları çok aşırı pahalı. Ayşe sandığı alacaktım da 2 won olmuş sandıklarda. Yarın deneyeceğiz bunu artık. Merhabalar arkadaşlar. Pazarı kurmamın üzerinden yaklaşık 10-12 saat süre geçti. Bu süre esnasında pazarımda toplamda 8 won 113 emlik satış olmuş. Tam kayda girdim. Bir tane kostüm satıldı 4 won'dan.
Öncesinde 4 won 113 M'di. Biraz şebnem satılmış. Bir de 1 won'dan 20 ölümsüzlük küpe vardı. O satılmış. Böylelikle kasamdaki toplam para 43 won, 44 wonlara yaklaşmış. Bugün ne yapacağız? Bugün ne var ne yok kısmındaki donmuş anahtar görevlerimizi tamamlayacağız. Buradan 2 tane donmuş anahtarı alıp satıp kasamızı biraz daha yükselteceğiz. Yani 60 wonlara kadar yaklaşacağız. Parayı da olduğunca pazarda ticaret ile katlamak istiyorum. Yeni hedefimiz 3 tane simya. Bunlar Miko Elmas, Miko Grena veya kusursuz Grena. Bir de mükemmel Onyx almayı hedefliyorum. En kısa zamanda bu hedefimize de inşallah ulaşırız. Eğer şu kahramanları ve element loncasını devreye sokabilirsek güzel paralar kasacağız. O halde başlayalım. Görevleri hızlı bir şekilde tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. İlk olarak Cehennem Kulesi görevlerini tamamlayacağım. Sonra da Dongon kitap görevlerini tamamlayıp iki tane donmuş anahtarı pazarımıza ekleyelim. Görev bitiminde gelirim. Pazarda Dongon Ovası görev kitabı kalmamış. Üçlüsü 2 won 24 M olmuş yani. Bayağı bir pahalanmış. Teklisi de 2 won'a var pazarda. Bunu mecbur çekeceğiz. Yani çekelim. Zaten ortalama ne kadar para gelecek buradan bize? 16 won para gelecek. 2,5 won masraf yaptık. 13,5 won güzel para yani. Keşke ucuz olsaydı da ucuz fiyattan alsaydık ama yapacak bir şey yok. Pazarda yok yani. Az bayağı bir çekilmiş. Bu görevleri de bu aralar çok yapan var. Olsun, millet kazansın. Biz de kazanalım. Arkadaşlar bir 2 won bozdururum şimdi. 9 paket Hidra sandığı aldım. Hidra'nın yüzüğü lazım. Yüzük olmadan Yuhara'ya geçemiyoruz biliyorsunuz. Hidra ile geçiyoruz ama Hidra'yı da şu anda kesemeyiz. Açacağız mecbur. Çıkmazsa da bir 3 wonluk daha alırım. Belki bir metal elde ederiz. Metal alırsak görev kitabına ve sandıklara yapmış olduğum masrafı da çıkarırım. Hadi bakalım. Bir açalım birlikte. Ay özütü, hayalet ağacı, rastgele sandığı, bilgelik mücevheri ver. Bir metal veya yüzük istiyorum. En azından yüzüğü alalım. Mavi inci, kutsama kağıdı, kuşak da olur. Kuşağa da hayır demem. Hadi ver metal verirsin. İlk defa açıyorum bak. Ha, çok güzel. Tamam. İstediğimizi aldık. Metali aldık arkadaşlar. Yapmış olduğum masrafı çıkardım. Bir de yüzük verirsen. Hop, sonuncu da <laughs> Hidra'nın yüzüğü. Tamamdır. Ya şanslı bu karakterin şansını seviyorum ya. Şimdi bu metali satarım veya dursun ya. Metali zırhımızı deneriz belki bir ona. Ya da satarız duruma göre. Bakalım iki tane de kötü ruh kağıdı çıktı. Güzel. Gidelim şu görevlerimizi bir tamamlayalım. Çıkarmış olduğum metali de 4.75'ten Zorti arkadaşa satıyorum. Verelim. Hadi kardeş. Orada mısın? Hop sattık. Görev kitapları da bedavaya geldi. Bir de Hidra'nın yüzüğünü elde ettik. Bir de biyoloğumuzu verelim bakalım biyolog ne durumda. Bir 60 savunma alacağız. Son 8 tane falan kalmıştı en son hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Yine bugün şu bilekliği de basmaya çalışacağım. R8'e. Dün yarım kalmıştı işimiz. Hadi bakalım. Biyoloğumuz inşallah kabul eder. Aa, şeytan hatırası yokmuş. Neyse şeytan hatırasını da alırım birazdan. Tekrar veririz. Şu görevleri bir tamamlayıp geleyim ben hızlı bir şekilde. Dongan görev kitaplarını ve Cehennem Kulesi görevini tamamladım dostlarım. Şu anda panel güncellenmediği için anahtarları alamıyorum. Birkaç saate güncellenir muhtemelen. Bu bölümde buraya kadardı. Şimdiden izleyen, beğenen, yorum atan herkese teşekkür ederim. Umarım önümüzdeki videoda daha bol içerikli bir video olur. Güzel ticaretler yaparız. O halde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.